Bir gün evine misafir geldi. Hace Azizan Hazretleri, Ali Ramiteni Hazretleri çok sık üzüldü. Evde hiçbir şey yok. Birden kapı tık tık tık. Ne oldu? Bir mürit geldi. Gariban fukaranın birisi. Paça çorbası mı ne yapmış kendine? Çok özenmiş, bezenmiş, öyle bir çorba yapmış. Enfesi nüfesadan teneffüs etmiş yani. Fakat o anda rabıtası olmuş. Tabii. Birden şeyhini gözünün önüne gelmiş, rabıta hali gelmiş. Allah Allah demiş. Böyle mübarek evliyaya ben bu çorbayı ikram etmeden kendi başıma mı yiyeceğim şimdi demiş. Çorbayı getirdi, kapıyı çaldı. Efendim kabul buyurursanız dedi, sizden habersiz yani size ikramsız bo boğazımdan geçmedi dedi. Ya o şimdi misafire ikram edecek onu şey efendi. Bu çorba öyle bir ikrama geçti ki bunun hesabını sana sonra öderim dedi. Şimdi misafirim var, ben seni yarın göreyim. Hemen getirdiğim misafirin önüne koydu. Ah yüzü de ak oldu. Elhamdülillah misafir de yedi doydu falan. Ertesi gün bu müridini buldu. Dedi ki, dile benden ne dilersen. Dedi ki, efendim sizin makamınıza çıkmak istiyorum dedi. Hoppala. Dedi evladım bu işler böyle kolay olmuyor. Ben şimdi burada nasıl iş yapayım? Durdu, dur, dur, dur. Başka bir şey olsa, yok başka bir şey istemiyorum. O zaman dedi bir halveti vardı, çilehane. Gece gündüz ibadet yaptı. Gel oraya sana bir teveccüh edeyim. Teveccüh tamamlandı. Hakikaten o mürit, gariban derviş, zavallı benden beterdi belki. Ama bir anda ne oldu bak şimdi? Hace Azizan Hazretleri'nin makamına erişti. Fakat vücudu, tipi, şekli, sureti de ona dönüştü. Aynı yaşı, başı böyle aynı oldu o. Odada ikisi var. Dışarıda da ihvanlar var. Abi tuttu elinden onu dışarı çıkarttı. Bakıyorlar ihvan ki hangisidir Hace Azizan? O mudur, bu mudur? Tıpatıp oldu mu? Allah. Onun için azizler deniyor. Kendisi tek ama bir tane de kendinden Mevla öyle sebep kıldı onu ya. Aynı oldular ikisi ya, oturuyorlar. Bütün ihvan böyle bakıyor. Acaba Efendi Hazretleri hangisi diye. Bir çorba ikrama geçti. Ama ertesi gün o mürit vefat etti. Dayanamazsın evladım dedi.